Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ki kanal kan ve yağ sevsin çiftinde muhteşem paylaşımlar izlemek için hadi ekran başına buyurun. Sizler için ikili çiftlerden olan kök çiftinden yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için sunuyorum. Hadi helalik benden bu kadar. Görüşmek üzere hoşça kalın, mutlu kalın.